Arıyor arıyor. Alo. Ne yapıyorsun dayı? İyisin inşallah. İsmin neydi dayı? Yok öyle birisi arattırdı da o yüzden tesis etmek istiyorum. Aha, doğru kişiyi mi aradım diye. Ha doğrudur değil mi? Dayı sen nasıl bir bu çocuğusun amına koyayım ya? Gelmişsin kırk beş yaşına on sekiz yaşındaki kıza mı yazıyorsun lan sen? Oğlum sen nasıl bir vizyonsun lan? Ha? Kapatma amına kodumu çocuğu. Kapatma amına koyayım ya. Kapatma ananı s**tim seni, kapatma. Bu çocuğu kapatma. Meşgulat da ananı s**tim senin ben ya. Neyse içinden geçtik. Ben diyeceğimi dedim. Al. Selam çıtır. Çitir. Selam çitir yazmış. Bu da vay kovboy dayı. Buna yazdık mı biz? Hepinize selam gençler. Yepyeni troll videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Facebook'taki abazaları trolleyeceğiz. Önceki videoda Instagram'daki abazaları trollemiştik. Fazla izlenmedi. Daha yeni başladık. Daha yolun başındayız. Daha pes etmek yok. Bugün de Facebook platformundaki abazaları trolleyeceğiz. Facebook'takiler bir tık daha eski, bir tık daha geri kafalı, ilkel bir hayattalar. O yüzden onları daha kolay trolleyeceğimizi düşünüyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ne diyorsunuz? Şimdi diyeceksiniz niye kamera açmıyorsun falan filan. Dostlar yaptığım iş bir tık tehlikeli olduğu için maske falan ayarlıyorum. Yüzümü göstermeyeceğim. Bilginiz olsun. Maskeleri ayarladıktan sonra elli gibi akacağız. Hemen şuradan bir profile gireyim. Yani şöyle bir hesap açtım. Çıtır bir hesap açtım. Gene aynı isim ama ve dün açmama rağmen direkt yirmi bir takipçi elde etmişim. Hiçbir şey yapmadan. Sadece profile bir kız fotoğrafı koydum. Anasını satayım. Abasının aktı. Kendiliğinden geldi, anladın mı? Bir kere yazdım bakın. Ne yazdım? Ha, merhaba ciddi düşünenler mesaj atsın. Bak yazmış hemen. Abazanın teki. Ha, merhaba tatlı şey. Şuna bir yazalım hemen. Merhaba yazalım şöyle uzun uzun. Selam çıtır. Çitir. Selam çitir yazmış. Vay kovboy dayı. Buna yazdık mı biz? Yazmışız. beş dakika önce yazmışız aynen. Tekrardan yazdım konuşacak yok mu diye. Bunların önüne düşerse zaten hemen zıplarlar. Fotoğrafın altına da yazmışım. Merhaba güzellik haberleşelim. Bak yazdım sana. Bak aktif şu anda. İnşallah görür de bize bir ekmek çıkar bu videodan. Bak sadece bir kız fotoğrafı koydum. Anasını avradını satayım ya. Aha ikisi de aktif. İnşallah görür. Aha gördü. Aha kovboy dayı gördü. Bak yazmış bana hatta. Nasılsın yazmış. Hey yazmış bir de. Ulan ne kadar aptalsın. Şunun bir telefon numarasını alayım var ya. Aha yazıyor. <laughs> Dur dur yazıyor. Ya bunu biz karanlık moda alamıyor muyuz? Görünüm e, karanlık mod açık. Heh şöyle ya. Tanış. Oy adam direkt konuya girdi ve tanışabiliriz. Olur. Tanışalım. Nerelisin? Nereliymiş bakın, ben bu kovboy dayıyı çok merak ettim. Nereli? Şapka fena yakıyor. Asalet dayım be. Nutuk mu yazıyor kodumu çocuğu, hadi lan. Ya dayanamayacağım. Çabuk yazsana ya. Çabuk yazsana bu çocuğu. Çabuk yazsana yazsana yazdım. Sinirden ya. Sinirden aga bunlar. Sinir. Aa diğer eleman yazdı. Merhaba güzellik. Vay. Merhaba bebiş. Bak burada bir bebiş yazdı. Oy tır şoförüymüş lan. Çorumluyum, tır şoförüyüm. Bana mezarcı derler. Oy. <laughs> Mezarcı çıktı lan bu.
Derler defineci olduğum için. Oy, bu sıkıntı ha. O böyle mezar çıktı. Bu çocuğu seni. Anladım. Ben de nereli olayım? Babam Karadenizli, annem Rus. <laughs> Annem Rus, babam Karadenizli ne lan? Çok, ne yazacak çok merak ettim. Babam Karadenizli, Laz, annem Rus yazdım. Şimdi bakın, bunun telefon numarasını almadan önce bunun bir karakterini test etmem lazım, anladın mı? Bu çocuğunu bir benim test etmem lazım. Böyle bir denemem lazım. Anladın mı? Telefonda konuştuğum zaman çok pis dalga geçeceğim bunu. Böylelerine yazmayın oğlum, bak yazmayın. Böylelerine var ya bak bunlar bu çocuğu bunların am koyayım ben. Bak sen de Ruslar gibi güzelsin herhal. Oy. Teşekkür ederim. Bak şimdi bak ne yapacağım şimdi bak iyi seyret. Kaç yaşındasın sen? Bak şimdi yaşını öğrendikten sonra bütün her şey orada patlayacak. Diğer eleman yazmış mı? Görmüş ama yazmamış. Aha yazıyor, bu da yazıyor. kırk sekiz yaşında. Bu çocuğuna bak. Bekle bir. Evli misin? Bak evliyim desin. Bak bekle, diğer arkadaş yazdı. Sen ne tatlı bir şeysin bebiş. Oy. Sen de çok şekersin. Sen de çok şekersin lan. <laughs> Bu çocuğu s**eceğim seni birazdan. Sen de çok şekersin. Neredesin? Ankara'dayım. Sen, diğer arkadaş yazdı, kovboy amcamız. Evli misin? Evet. Oo. Bak şimdi ne yazayım burada? Bence sorun olacağını düşünmüyorum. Her şey aramızda kalacak. Ben de kaç yaşında olayım? on sekiz yaşındayım. Bakayım ne diyecek. Bak burada bunun orospu çocuğu olup olmadığını anlayabileceğiz. Zaten orospu çocuğun olduğunu baştan belli etti. Şimdi daha iyi anlayacağız. Bana kodumun çocuğu seni. Baba yazmış orada, okumadı. Evlilerle konuşmaz mısın? Kodumun çocuğu seni. Ya senle evlenen kadın Allah sabır versin. Sen nasıl bir orospu çocuğusun ya? Sen kaçıncı seviyesin lan? on sekiz yaşındayım. Bakın biraz küçük gibi. Küçük ee, ne yazayım? Ben olgun. Olgun seviyorum. Seviyorum belki. Sorun olmaz ya. Diğer arkadaş yazmış. Ben Malatya'dayım. Olsun. Kaç yaşındasın? Bakalım bu ne diyecek? Bak şu kovboy amcamız çok feci bir orospu çocuğu çıktı. Bakayım bu arkadaş ne yazacak? Eh sen bilirsin. Ba sen bilirsin. Neyi bilirim? Yani ne demek oluyor bu? Ne demek oluyor bu şimdi? kırk beş. Hmm, ben de on sekiz. Evli misin? Evli misin bebiş? <laughs> Evli misin bebiş? Hadi yazsana o çocuğu, yaz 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 yaz. Yaz dostum. Güzel sevmeyi. Kendi sesimden de telif yemem herhalde. Ben o evli misin? Hayır boşadım yazmış bizim arkadaş. Hmm, çok iyi. Görüşebiliriz o zaman. Görüşürüz yani şimdi. Boşadıysa boşamamış. Karıyı boşamamış. Boşamış. Hayır boşadım. Boşadım. Oğlum o nasıl bir telaffuz lan? Boşamış yani. Görüşebiliriz o zaman yani şimdi. Boşadıysan. Yo boşamadım. Boşadıysan konuşabiliriz o zaman. Buna kodum seni şimdi. Tabii. O bu çocuğu kırk beş yaşındasın. Kodum on sekiz yaşındaki kıza mı yürüyorsun? Senin ben zürriyetin oğlum, kızın yaşındayım lan. Ben değilim, profildeki kız, yanlış söyledim. Lan ben de konuşmayı unuttum tabi. Nelerden yazalım, nelerden hoşlanırsın? Birazdan telefon numaralarını alacağım bunların. Sonra pişman olmak da var. Genç birini bulunca papuç dama atılıyor. Aa, bu dayımız hemen şeye bağlı, duygusala bağladı ki bende duygu olmadığı için bunun amına koyacağım. Bu orospu çocuğunu s**eceğim ben. Bende duygu yok. Hayır, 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 öyle düşünme. Benim için sorun yok. Şimdi yazıyorum. İstersen yo buna da yazalım. Nelerden hoşlanırsın?
Nelerden hoşlanırsın sen? Bak dayı. Ya bu arkadaşı yazdık, nelerden hoşlanırsın dedik, herhalde nutuk yazıyor bize. yirmi beş satırlıyor, yirmi beş mısralık böyle bir nutuk yazacak anasını satayım. Hem ben maceracı adamım, benim hızıma yetişmek bayanın harcı değil. Oy, sen maceracıysan biz de dağcıyız aslanım. Ben dağcıyım zaten. Sorun olmaz. Dağcıyım ona. Alışığım. Açık havada bazı şeyleri yapmayı severim. Şeyleri yapmayı severim. Hmm, alttan verdim mesajı. Ben bunu alttan verdim. Bu çocuğu buradan faydalanacak şimdi bak. Yazdığım şu son cümle var ya, o çocuğu oradan yürüyecek şimdi bak. İyi seyret. Mesela. Boş ver ya, utanıyorum. Ya şu arkadaş niye yazmıyor hala ya? Nelerden hoşlanırsın dedim alt tarafı ya. İki cümlelik bir şey yaz. Şundan hoşlanıyorum de. O çocuğu nutuk indiriyor ya. Aha yazdı. Anan. Bu çocuğu üç cümleyi bir saatte mi yazdın sen? Gezmekten, eğlenmekten, açıkça ney? Açıkça hayattan. Hayattan hoştu. Hayatı seven bir insan. En azından hayatı seviyor yani. Ağzımı bozduracak, ağzımı bozduracak. Bu çocuğu ağzımı bozduracak. Anladım. Telefon numaranı verir misin? Aramak istiyorum. Sesini duymak istiyorum. Fuymak değil. Bu çocuğu anlamaz şimdi. Biz zar zor anladık. Tamam, diğer kovboy dayıya geçiyoruz. Buna verdik. Kız şöyle karşında tecrübe... Oo, kız şöyle karşında tecrübeli biri var. Kodum senin şimdi. Telefon numara verir misin? Telefon numaranı ver de oradan anlatayım sana. Oradan sesi anlatayım. Hem konuşmuş oluruz. Aa yazdı. Aa tamam dedi. Tamam dedi. Telefon numarası geliyor. Yerleştirdim buna. Beyler hemen arıyorum. Tabi siz numarayı görmeyeceksiniz. Atsın bakayım şu numarayı bir. Hangisini oyun yapayım lan? Yok, bunu gönderelim. Aha attı. Bu zaten fazla bir şey yapmadı. Bak şimdi bak bak arıyorum bak şimdi bak ben bununla nasıl oynuyorum şimdi. Arıyor arıyor.
Alo.
Alo. Ne yapıyorsun dayı?
İyiyim sağ ol.
İyisin inşallah. İsmin neydi dayı?
Niye hayırdır?
Yok öyle birisi arattırdı da. O yüzden teyit etmek istiyorum.
Birisi aradığını teyit etmek istiyorum.
Aha, doğru kişiyi mi aradım diye.
Aradığın numaraysa doğrudur.
Ha doğrudur değil mi? Dayı sen nasıl bir or- çocuğusun a**ına koyayım ya? Gelmişsin kırk beş yaşına on sekiz yaşındaki kıza mı yazıyorsun lan sen? Oğlum sen nasıl bir vizyonsun lan? He? Kapatma amına kodumu çocuğu. Kapatma amına koyayım ya. Kapatma ana siktim seni, kapatma. O çocuğu kapatma. Meşgul attı ananı s**tim senin ben ya. Neyse içinden geçtik, ben diyeceğimi dedim. Aha kovboy dayı da attı. Boş boyu yazam yazacağım ama çok gürültülü bir yerde tırı yüklüyorum. En az iki saat sonra tam. Oo, tır yüklüyor. Şimdi arayacağım. Bu çocuğu tırı yüklerken nasıl yazabiliyorsun ana koyayım ya. Arıyorum gençler, arıyorum. Kovboy dayının sesini çok merak ettim. Aa.
Çağrının karşı tarafa aktarılması için.
O zaman tek çareler ses atacağız. Gençler sesi gönderiyorum. Ulan oğlum sen nasıl bir orospu çocuğusun lan? Sen hangi vizyona sahipsin oğlum? Sen kızın yaşındaki kıza, on sekiz yaşındaki kıza sen nasıl böyle bir şeyler yazabiliyorsun oğlum? Sen nasıl sen nasıl bir şeysin lan? Oğlum sen insan mısın oğlum? Ha? Oğlum bak bir daha yazma yazma bak. Bir daha böyle kızlara yazma. Yazdığın şeylere bak. Bunun çocuğu yazdığın şeylere bak. Oğlum içinden geçerim senin bak ha. Bir daha yazmayacaksın lan böyle kızlara. Adam olacaksın oğlum. Ne lan öyle yoksa boyu yazacağım. Oğlum yok boyu yazacağım çok gürültü. Bir de tırı yüklüyorsun. Senin ben vizyonuna sokayım. İki işi nasıl yapabiliyorsun a**ına koyayım ya. Oğlum bak bir daha böyle şeyler yapma lan. Bir daha böyle şeyler yapma. Milletin karısına kızına yazma. Tamam mı? Yok çıtır mıtır korum senin o çocuğu. Oy. Gençler biraz sert mi kaçtı ya? Ha? Dur bakayım bir. Ben sesimi dinlemek istiyorum. Tamam buna buradan engeli basıyoruz. <laughs> İçinden geçtik lan bunları. <laughs> Bir tanesi bitti. Bir tane dayı engelledi, diğerini de içinden geçtik. Eee. Facebook'u iki tane abazadan daha kurtardım. Daha çok videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Gençler ileriki videolarda kamera açacağım, merak etmeyin. Siz abone olup like atın. Bir de yorumunuzu aşağıda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün bu kadar. Bugün bu kadar ekmek çıktı. Diğer hesaplarda yazarsa zaten ben direkt kayda falan girerim. Devamı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi. Ya halledin işte ya, konuşturmayın adamı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.